Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda Microsoft Word'de sayfa arka plan rengi nasıl değiştirilir bunu anlatacağım. Arka plan rengini değiştirmek için şeritten tasarım sekmesine geliyoruz. Sayfa arka planı grubundan sayfa rengi düğmesine tıklayarak buradaki tema renklerinden istediğiniz rengi arka plan rengi olarak belirleyebiliyorsunuz. Üzerinize geldiğinde, rengin üzerine geldiğinde zaten bu renk arka plan olarak uygulandığını görüyoruz. Yine alt tarafta bulunan standart renklerden de istediğiniz rengi sayfa arka plan rengi olarak ayarlayabilirsiniz. Tema renklerinden bir tanesini tıkladım. Bu şekilde sayfa arka plan rengi olarak bu rengi belirlemiş olduk. Rengi kaldırmak için yine sayfa rengine geliyoruz. Şuradan renk yoka tıkladığımızda sayfa rengi kaldırılmış oluyor. Yine sayfa rengi düğmesine geldiğimizde şurada tüm renkler diyerek daha fazla renk görüntüleyebiliriz buradaki renklerden. Yine buradaki özel sekmesine gelerek buradan da daha fazla rengi görüntüleyebiliriz. Bunlardan istediğimiz rengi arka plan rengi olarak belirleyebiliriz. Rengi seçtikten sonra tamama tıkladığımızda bu renk arka plan rengi olarak belirlenecektir. Yine sayfa rengi düğmesine geldiğimizde en altta dolgu efektleri seçeneği var. Bu dolgu efektleri seçeneğinde daha fazla renk seçeneğine sahip olabiliyoruz. Hatta bir renk değil birden fazla renk de arka plan rengi olarak belirlenebiliyor. Mesela gradyan dediğimizde bunu renkten renge, yani tek renk dediğimizde mavinin tonları şeklinde arka plan rengini belirleyebiliyoruz. İki renk dediğimizde iki renk seçip mesela maviden sarıya şeklinde arka plan rengini ayarlayabiliyoruz. Ya da önceden belirlenmiş diyerek burada belirlenmiş renkleri arka plan rengi olarak ayarlayabiliyoruz. Alt tarafta gölgelendirme stilini de değiştirerek bu renklerin nasıl arka planda yer alacağını buradan ayarlayabiliriz. Dokuya geldiğimizde doku sekmesine burada birçok doku seçeneği bulunmakta. Bu dokuları da arka plan rengi olarak belirleyebiliriz. Şuradan bir dokuyu seçip tamama tıkladığımızda bunu arka plan rengi olarak, arka plan dokusu olarak ayarlayabiliyoruz. Tekrar sayfa rengi düğmesine geldim. Dolgu efektlerine tıklıyorum. Desene geldiğimizde burada birçok desen bulunmakta. Bu desenleri de yine arka plan olarak ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz deseni seçip tamam dedikten sonra bu desen arka plan olarak belgenize ayarlanıyor. Tekrar sayfa rengi düğmesine geldik. Dolgu efektlerine, son olarak resim sekmesine geliyoruz. Bilgisayarınızda bulunan herhangi bir resmi ya da internet üzerinde indirebileceğiniz herhangi bir resmi arka plan olarak belirleyebiliyorsunuz. Şuradan resim seç dediğinizde yine gördüğünüz gibi bakın dosyadan ya da Bing resim arama diyerek internet üzerinden veya OneDrive diyerek bulut hesabınızdan bir resim belirleyebilirsiniz. Mesela dosyadan diyelim. Bilgisayar üzerinde bulunan bir resmi arka plan olarak belirlemeye çalışalım. Da indirilenlere geliyorum. Şuradan bir rengi bir resmi seçtim. Ekleye tıkladım ve tamama tıkladığımda gördüğünüz gibi bu resmi de arka plan olarak belgemize ayarlamış oluyoruz. Sayfa rengi ayarlama kısaca bu şekildeydi. Sayfa arka planı ayarlama bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.